Jeo Taşıma yazılımı beş sıfır versiyonunda yeni eklenen özelliklerden birisi olan şev analizinin tanıtımına hoş geldiniz. Program dört versiyonunda da temel çukurlar için şev analizi yaparken beş versiyonunda dörtten farklı olarak kullanıcının tanımladığı yüzeylerde de şev analizi yapabiliyor ve daha detaylı bize sonuçlar sunabiliyor. Örneğin bu şeyden, temel çukurundan başlayalım. Temel çukurunda üç metre derinliğinde bir temel çukurumuz var. Şev analizi artık başka bir sekme içerisinde gösteriliyor şerit menüde. Şev analizine geldiğimizde ön tanımlı bizim temel derinliğimize ilişkin grafik geldi. Burada sonuç gösterimi, sonuç özeti ve detaylı sonuçlar mevcut. Şimdi arayüz bilgilerine geliyoruz. Arayüz bilgilerinde temel çukuru sekmesi var. Bu temel çukurunda sadece şev analizi yapmak isteyen arkadaşlarımız, meslektaşlarımız buradaki değerleri kullanarak yoluna devam edebilir. Örneğin burada üç metre daha demin temel çukuru vardı. Bu temel çukurunda kaç derecelik bir açılı kazı yapacaksak bunu burada yazıyoruz. Sonrasında R X, R Y, daire çapı, dilim aralığı, sütun sayısı, satır sayısı bilgilerine giriyoruz. Bunlar nedir? Malum şev analizi bu analiz yaptığımız arazi yüzeyinde belirli bir nokta merkezden bir daire merkez seçiyoruz. Bu daireyi çizdikten sonra bu dairenin içerisindeki zeminin kaldığı yayda yapılan analize deniliyor. Bu dairenin merkezini siz belirleyip kaç tane daire de analiz yapmasını ve bu daireler arasındaki mesafenin olmasını siz seç, belirleyip seçebiliyorsunuz. Default ön, ön sayıda gelen de üç tane sütun, üç tane satır var. Bakın bir, iki, üç tane satır bu şeyde. Bunların sayısını arttırabiliriz. dört diyebiliriz örneğin. Bunlar satır sütun aralığı sıfır virgül beş metre aralıkla üç tane buraya gidecek, üç tane oraya gidecek. Yukarı gidip analiz yapacak. Mesela bu mevcut durum için bir analiz yapalım. Temel çukur analizi yaptık. Görüyorsunuz o durumun analizini yaptı. Bunu şev analizi bir, dört çarpı dört tane yukarı, üç tane de satırımız gibi vardı. dört çarpı üç on iki tane oldu. Burada da on iki tane sonuç görüyoruz. Seçtik. Bakın mouse'la seçtikten sonra klavyeyle yer değiştirdiğimde her yapılan şev analiz dairesindeki E, sonuçları ve grafiksel olarak hem de liste olarak bize program sunuyor. Buradaki e, statik dinamik sonuçları da buradan combo box'tan seçip e, göstertebilirsiniz. E, şev analizi birde örneğin buranın daire çapının daire koordinatları, yüzey başlangıç ve bitiş koordinatlarına ait bilgileri görebilirsiniz. Beraberinde hemen sağ tarafta özet sonuçlar, e, güvenlik katsayısı, statik ve dinamik durum içinde detaylı sonuçlar da burada görülüyor. Bakın burada üzerine tıkladığımızda listede e, direkt hangi dilimde analiz yaptığını program bize seçili olarak işaretliyor. E, bunu şev analizi olarak yaparsak e, daha da ara, temel çukurundan koparıp kullanıcının tanımladığı bir şev arayüzünde yapmak istediğimizde şuradaki ikinci sekmede şev yüzeyi koordinatlarına geliyoruz. Ve temel çukurunun koordinatları burada gözüküyor şu an. Bunu mesela müdahale edelim. Diyelim ki sıfır sıfır koordinatından başladı. sekiz x'te gelmiş, on gitsin, üç metre yukarı çıktı. Burada on beş metre ileri gitsin, dört metre yukarı gelsin, yirmi metre ileri gitsin, aynı yükseklikte yirmi beş metreye gitsin. Burada da beş olsun mesela. Daire koordinat bilgisini program buradaki girdiğiniz yüzeye göre ortalama bulsun derseniz bunu seçebiliyorsunuz. Uygulama yap dedim, kapattım. Evet, yüzeyi oluşturdu daha demin girdiğimiz koordinatların. Bunun şev analizine bastığım zaman evet, program bize o yüzeyde şev analizini yaptı. Üzerindeki her dilime ait bilgileri burada görebiliyoruz. Ya da yaptığımız, belirlediğimiz şev analizi sayısı kadar sonuçlar buradan ekranda görüntülenebiliyor. Hem grafiksel hem de yazı olarak. E, rapor bölümüne geldiğimizde e, buradan şev stabilite analizi dediğimizde program şev duyarlılık analiz sonucunu bize detaylı bir şekilde oluşturuyor. Bu Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğine uygun olarak. Kaydet tuşundan da farklı formatta bunu kaydedebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler.